Bu bir bilgisayar. Bir bilgisayarın üzerine kim bir su şişesi koyar? Şişe yatağın yanına veya buzdolabının içine koyulmalı.
Öyle mi? Her şeyi mi yanlış yapıyorum? Tamam, tut bunu. Tut. Odayı niçin temizlemem gerekiyor ki?
Ne?
Neden umursayayım? Söyle bakalım.
Guddan.
Tut hepsini hadi. Her şeyi kendin yapacaksın ya da güvendiğin birine yaptır.
Çok tuhaf. Nedensiz yere sinirlendi.
Sana bunu nasıl söyleyebilirim ki? Ona karşı sarsılmaz bir inancım var. Halbuki o seni öldürmeye çalışıyor. Nasıl söyleyeceğim bunu? Hayır, hayır. Ona gerçeği söylemenin zamanı değil. Akşat'ı Ravat'ın saldırısından hemen kurtarmam lazım. Bay Ravat'ın planlarında başarılı olmasına izin vermeyeceğim. Akşat'ın başına bir şey gelmesine izin veremem. Bunu ona yapamam. Merak etme Akşat, seni bundan kurtaracağım.
Klimayı kim açtı? Hava zaten serin.
Den den den.
Delirdin mi sen? Hava bu kadar soğukken klimayı neden açtın? Sıcaklık çok düşük. Üzerine battaniye almışsın. Senin sorunun ne? Hastalanmamı mı istiyorsun? Kumandayı ver bana.
Hayır hayır, dur dur. Ne oldu? Beni İngilizce eleştiriyorsun değil mi? Bana deli dedin çünkü. Bir şey söyler misin bana? Bu soğuk algınlığının mı yoksa öfkenin bir sonucu mu? Hava soğukken uyumanın nasıl bir his olduğunu farkında mısın sen? Hadi söyle. Bak ben dışarıda uyuyorum. Hiç bunu düşünmüş müydün? Ben burada uyurken üşüyorum. Düşündün mü hiç beni? Evin içinde kalıyorum ama odanın dışında uyuyorum. Sabah uyandığımda da tüm vücudum ağrıyor. Farkında mısın bunların? Her yerim ağrıyor zaten. Hayır, hayır istemiyorum.
Kumandayı ver bana.
Vermeyeceğim. Bırak. Hayır.
Yeter artık Guddan.
Evet. Sana bir ders vermek istedim. Bu yüzden klimayı açtım zaten. Kumandayı ve battaniyeyi bu yüzden aldım ama sen anlamıyorsun.
Guddan, eğer üşüyorsan git başka yerde uyu. Neden odamdaki klimayı açtın? Battaniye sende kalsın istiyorsan sorun değil. Ama hemen klimayı kapat.
Hayır, hayır.
Tamam, yapma.
Dolaptan bir battaniye daha alacağım. İstediğin gibi uyuyabilirsin.
Tamam. Oo, bir şey mi oldu? Hadi söyle bakalım. Dolap açılmıyor galiba. Tekrar dene o zaman, belki açılır. Hadi bakalım. Tekrar dene hadi. Oo. Anahtarlar sende değil, değil mi? <laughs> Ama bu nasıl olur anlayamadım. Galiba anahtarlar bende. Bunlar dolabının anahtarları, öyle değil mi? Hayır hayır. Olmaz.
Guddan dolabın anahtarını ver bana, hadi.
Hayır hayır.
Ver dedim sana.
Hayır dedim.
Guddan anahtarları ver.
Hayır hayır olmaz. Soğukta uyumanın nasıl bir his olduğunu anlaman lazım.
Tamam, anladım.
Hayır. Hayır dedim.
Anladım, ver diyorum.
Ben nerede uyuyacağım?
Ne demek istiyorsun? Nerede istersen orada uyu. Bekle bir dakika. Burada mı uyumayı planlıyorsun?
Evet. Ama bunda ne sorun var ki? Bu oda ikimize ait değil mi zaten?
Bak Guddan, sen bu ailenin kayınvalidesisin. Bu oda dışında istediğin yerde uyuyabilirsin. Bu ev senin. Ama bu oda sadece benim. Bunu ne kadar çabuk anlarsan senin için o kadar iyi olur, tamam mı? İyi geceler.
Ama ben nerede uyuyacağım?
Nerede istersen uyuyabilirsin. Umrumda değil.
Ne demek istiyorsun? Havuzun orada mı uyuyayım?
İstersen havuzun içinde bile uyuyabilirsin. Gerçekten umurumda değil. Lütfen uyumama izin ver. Erken kalkacağım.
Tamam, dediğin gibi olsun. Gidip havuzun orada uyuyacağım.
İyi geceler.
Ha? Acımasızsın ve her zaman öyle olacaksın.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ben. Gidiyorum zaten, gidiyorum. Bay Akşat kim olduğunu zannediyor. Beni ciddiye bile almıyor. Ama almak zorunda.
Evi böyle mi yöneteceksin sen ha?
Yine ne yaptım acaba?
Anlıyor musun beni? Tekrar etmeyeceğini söylemiştin, hatırlar mısın? Anahtarları kaybederek neyi kanıtlamak istiyorsun? Büyük konuşmak evi idare etmeye yardımcı olmaz. Akorsuz bir enstrümanı akordu olan bir taneyle değiştirmek de işe yaramaz. Anlıyor musun beni? Guddan önce bu anahtarları nasıl güvende tutacağını öğrenmen gerek.
Kesinlikle öğreneceğim Durga, merak etme. Halledeceğim. Ve öğrenemesen bile sen bana öğretmek için buradasın değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.